Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Başak Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Başak Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Başak Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Tılsım Ası. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu hafta Tılsım Ası'yla başladığınız için maddi gelirinizin artacağından, bolluk ve bereketin içinde olacağınızdan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Hatta borçlarınızı ödeyerek ya da elinize toplu bir geçe, e, para geçerek başlayacaksınız haftaya. Çünkü elinizde kocaman bir para var. Hayatın size sunmuş olduğu avantajlardan sonuna kadar faydalanmanız gerekiyor ki bu faydalardan, e, olanaklardan faydalanmak için elinizden gelen her şeyi yapmanız lazım. Emeğinizle sabrınızı birleştirdiğinizde inanılmaz bir güç ortaya çıkacaktır ki bu kapıdan geçtikten sonra zirve dağları görüyorsunuz. Bu kapıdan geçene kadar biraz emek göstermeniz gerekecek ama bunu da sakın unutmayın. E, her şeyden önemlisi İş, mal ve mülk sahibi olacaksınız ve bunlar gerçek sonuçlarla çözümlenecek. Özellikle maddi açıdan çok güzel bir başlangıç olacak sizin için. Bunu çok iyi değerlendirmeniz gerektiğini sakın unutmayın arkadaşlar. Ee, özellikle aşk hayatınızda da maddi sorunlar çekiyorsanız bunların hepsi özellikle evli ve evlenmek üzere olan çiftler için çözüleceğinden emin olabilirsiniz arkadaşlar. Araba kartımız. Ee, şöyle söyleyeyim, bildik yerlerden kopup yeni durumlara hazır olmayı işaret ediyor kartımız. Kişisel çaba ile gelecek zaferin, e, müj, e, e, müj, e, kişisel çaba ile gelecek zaferin müjdesini veriyor kartımız bize. Bu yüzden zafere ulaşmak için kararlı olmalı ve o yönde kararlı bir şekilde gitmelisiniz ki bu bizim için çok önemli. Aynı zamanda yeni bir ilişkiye başlayacağınızı söylüyor kartımız. İş alanında da yeni bir kariyer veya da fırsatlar yakalayabilirsiniz. Özellikle çalıştığınız yerde yükselme ya da kıdem alma gibi olaylarla karşı karşıya kalacaksınız. Bir de kartımız bize bencil olmamamız konusunda da uyarıda bulunuyor. Ee, yaşayacağımız deneyimler arasında da eski bir alışkanlığımızdan kurtulacağımızın da altını çiziyor. Aşk hayatınızda da şunu söyleyeyim, sorunların ve fikir ayrılıklarının sonuna geldiğinizi, ilişkinizde daha kararlı bir sürece başlayacağınızı söylüyor. Hatta tamam mı Devam mı? Bunun kararını vereceksiniz ilişkinizde. Bu karar verirken bilerek, isteyerek ve kendi rızanızla vermeniz gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Para konusunda da zaten e, çok güzel haberler vermişti tılsıması. Çok güzel bir gelecek için ilk adımlarınızı atacaksınız ve yeni başlangıçlar yaşayacağınızı söylüyor arkadaşlar. Bu yüzden adımlarınızı çok iyi atmanız gerektiğini de altını çiziyor kartımız. Değnek şövalyesi. Atımızı şaha kaldırmışız. Elimizde değneğimiz, bir an önce harekete geçiyoruz. Yaşantımızdaki her şeyde böyle yapmamız gerekiyor. Özellikle hayatımızdaki en önemli üç noktayı belirleyerek bir an önce harekete geçmemiz lazım. Yoksa bazı fırsatları kaçırabiliriz hayatımızda. Bir de bunları yaparken sadece kendimize güveniyoruz arkadaşlar. Üzerimizdeki kertenkeleler bizi olumsuz etkileyen insanlar. Bu yüzden yapmamız gereken en önemli şey sadece kendimize güvenmek. Bir yere gidebilir, başka bir yerdeki arkadaşınızın sizin yanınıza gelebilir, ev almak, taşınmak, başka yere gitmek gibi olayların olacağını da söylüyor. Ve gerçekten şunu yapmanız lazım hayatınızda bu dönemde özellikle sonuçlara ve detaylara takılmamanız gerekiyor. Ayrılmak mı istiyorsunuz? Barışmak mı istiyorsunuz? Ee, iş hayatınızda şu atılımı mı yapmak istiyorsunuz? Kararınızı verin ve gerçekleştirin arkadaşlar. Yoksa e, maalesef sonuçlara boğularak ya da detaylara takılarak hayatınızı kendinize zindan etmemeniz konusunda da uyarıyor kartımız bize. Değnek dokuzlusu. Şöyle söyleyeyim, dikkatlisiniz, tutumlusunuz, kendi gücünüzle ayakta duruyorsunuz ama tekrar tekrar mücadeleler sizi bekleyecek arkadaşlar. Bu yüzden zeminizi çok iyi seçmelisiniz, ayaklarınızı sağlam bir şekilde basmalısınız ve yolunuzda istikrarlı bir şekilde gitmeniz gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Asıl problemin de içinizde çözülüp çözülmediğinden emin olmanız şart arkadaşlar. Evet Başak Burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışmaya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza. Ki bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Kılıç sekizlisi. Arkadaşlar zamanla aşılacak bir kısıtlama dönemine gireceğimizi söylüyor kartımız bize ama bu döneme girmemek ya da daha hızlı bir şekilde çıkmak istiyorsanız bağlı olduğunuzu sandığınız olaylardan kurtulmanız ve gözlerinizi açmanız gerekiyor. Özellikle ilişkinizde olayların kafanızda kurduğunuz gibi olmadığını gözlerinizi açtığınızda, olaylara daha gerçekçi yaklaştığınızda göreceksiniz arkadaşlar.
E, lütfen daha gerçekçi olalım ve kararlarımızda, atacağımız adımlarda yapmamız gereken en önemli şey e, gözlerimizi açmak, olaylara gerçek gözlemle bakmak, düşüncelerimizde pek hareket etmemek ki detayları da boğulmamamız gerekiyor. Bunu da sakın unutmayın bu kararları verirken. E, yapmanız gereken en önemli şey bu arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın ki böylelikle arkamızda şatomuzu, yani yüksekliği, zirveyi görüyorsunuz. Oraya daha hızlı bir şekilde gidesiniz. Tılsım Kralı. Tılsımların ilk kartı ve son kartı ki Tılsım Kralı'nın yeri her zaman ayrıdır. Çünkü son kraldır ve parayı temsil ediyor. Bir bahçenin içine tahtınızı kurmuşsunuz. Bu bahçedeki bütün üzüm salkımlarını üzerinize giymişsiniz arkadaşlar. Elinizde asanız, diğer elinizde e, tılsım yani para. Her istediğiniz para konusunda gerçekleşecek. Hiç merak etmeyin. E, borçlarınız varsa ödeyeceksiniz. Geçmişte yaptığınız işlerin karşılığını alacaksınız. Yatırımlarınız karşılığını fazlasıyla bulacak. Elinize toplu bir para geçebilirsiniz. Ailenizde, eşinizde e, ya da partnerinizle aranızda parasal sorunlar varsa yaşantınızı engelleyen, bunlardan kurtulacaksınız. Bu yüzden Tılsım Kralı bize diyor ki siz parayı dert etmeyin. Parayı düşünmeyin. Siz maneviyata yönelin. E, Sevdiklerinizle beraber olun, dostlarınızla beraber olun, kırdığınız insanların tekrar gönlünü almaya çalışın, e, ikinci bir şans verin. Manevi ve duygusal hayatımızı e, kazanmak için elimizden gelen her şeyi yapmamız gerektiğini söylüyor Tılsım Kralı. Parayı dert etmeyin diyor. Gelelim bir sonraki kartımıza. Değnek beşlisi. Öncelikle şunu söyleyeyim, çok rekabetli bir dönem olacak. Bu yüzden kimseye güvenmemenizi bir daha uyarıyorum. Çünkü gördüğünüz gibi beş tane arkadaşımız birbirine vurmaya çalışıyor ama çok şükür kimseye bir şey e, değmiyor. İlk olarak şunu söyleyeyim. Kendinizi kanıtlamak zorunda kalacağınız ortamlara gireceksiniz arkadaşlar. Bu yüzden ne olursa olsun kendinizi kanıtladığınızdan emin olmanız gerekiyor. Daha önce girdiğiniz tartışmalardan haksız çıktığınızı anlayacaksınız. Geri dönüp özür dilemeniz gerekiyorsa dileyin ya da karar sizin bu konuda. En önemlisi, yeni bir ilişki istiyorsanız eski ilişkinizin bittiğinden tamamen emin olmanız gerekiyor ki e, yeni e, yelkenler açalım aşk deniz, denizimize. Bunu da söylüyor kartımız bize. Hatta şunu söyleyeyim, siz kafanızda ya da gönlünüzde bir şeyleri bitirmişsiniz. Yeni bir ilişki istiyorsunuz ama e, böyle yaşanmışlar, anılar sizi birazcık tetikliyor geriye doğru. Bunu e, bundan vazgeçerseniz en iyisi sizin için olacaktır. Gelelim son kartımıza.
Değnek Prensi, şöyle söyleyeyim, değneklerle dolu bir kartınız var arkadaşlar. Mücadeleli bir hafta olacak sizin için ama hepsinin üzerinden geleceksiniz. Bunu yaparken yapmanız gereken en önemli şey kararlı olmak, istikrarlı olmak, zemininizi iyi seçmek, gözlerinizi açarak hareket etmek ve emeğinizle sabrınızı birleştirmek. Bunları yaparsanız gerçekten kazanan siz olacaksınız. Değnek Prensi de yaratıcılığımızın ön plana çıkacağını söylüyor bize. Ee, sevdiğimiz insanlardan alacağımız destekler sayesinde başarıya daha çabuk ulaşacağız. Ama önemli nokta öfke kontrolü. Eğer öfkenize yenik düşerseniz, öfkenizle hareket ederseniz tek kaybeden kişi olacak, o da sizsiniz arkadaşlar. Bu yüzden ne olursa olsun öfkemize yenilmiyoruz. Aşk hayatımızda da, iş hayatımızda da öfkeyle hareket etmiyoruz arkadaşlar. Ee, Değnek Prensi'nin ana teması budur. Gördüğünüz gibi Değnek Prensi'nin de üzerinde e, kertenkeleler var ve yükselişe geçeceğiniz bir dönemde olacak. Bu yükseliş için yapmanız gereken en önemli şey hayatınızda yepyeni bir sayfa açmak. Bu sayfada da sizi olumsuz etkileyen olaylar ve insanları geride bırakmak olacaktır arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Özellikle kendinizi katıklamak zorunda kalacağınız ortamlarda öfkenize fazlasıyla dikkat etmeniz gerekiyor. Evet Başak Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk Falınız yeni YouTube kanalım. Orada da burçların hem aşk yorumunu hem de genel yorumlarını paylaşıyorum arkadaşlar. Görüp görmeyenler için bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.